Hepinize sevgiler arkadaşlar. 26 Ekim Salı günündeyiz. Haftanın ikinci günündeyiz. Ne gibi astrolojik etkiler var? Hepsinin üstünden geçelim. Ay bir kere tüm gün Yengeç Burcu'nda ilerlemesini sürdürecek. Aslında bu çok güzel bir etki çünkü Ay Yengeç Burcu'nu yöneten gezegen arkadaşlar. Duygusal anlamda gerçekten güçlü hisler içerisinde olacağımız bir gündeyiz aslına bakarsanız. Burada özellikle hayal gücü ve yaratıcılığımız, duygusallığımız, bunu ön plana çıkartma konularında oldukça başarılı olabiliriz. Dürüstlük ön plana çıkacaktır arkadaşlar. İçten samimi, içimizdeki neyse dışımıza da onu yansıtmak ihtiyacında olacağız. Karşımızdakilerden de aslında aynısını bekleyeceğiz diyebilirim. Ay Yengeç Burcu'nda olduğu zamanlarda hani kendimize ait hissettiğimiz o ailemiz, sevdiklerimiz, yakınlarımız veya o işte topluluk, grup neyse onu koruma içgüdüleriyle hareket edebiliriz. Çocuk beslemek, büyütmek, çocuk sahibi olmakla alakalı içgüdüler veya çocuklarla alakalı olan konularda araştırmalar yapmakla alakalı aslında Ay Yengeç Burcu'nda olduğu zamanlarda oldukça verimli sonuçlar elde edebiliyoruz. Etkileşimsel anlamda baktığımda ise sabah 6 sularında arkadaşlar Salı günü Ayın Güneş'le pozitif yönde etkileşimi ortaya çıkacak. Güneş Akrep Burcu'nda içinde bulunduğumuz süreçte ve Ay da işte Yengeç Burcu'nda. Dolayısıyla duygusallık ve o içtenliğin maksimum seviyede ortaya çıkmasını bekleriz aslına bakarsanız. Güneş Akrep Burcu'nda olduğu için hislerimiz, duygularımız daha güçlü, ön sezgilerimiz daha güçlü pozisyonda yer alacaktır. Dolayısıyla Salı gün içerisinde aslında hani içimize doğanların gerçekleşmesi, içimizdeki sese kulak vermek, onu dinlemek, o yönde ilerlemek aslında bizi çok daha güçlü pozisyonlarda sınıflandırabilir diyebilirim. Burada hani ayın güneşle pozitif etkileşiminin olması da hani içimizdeki sesle aklımızdaki sesi senkron halinde tamamlayabilmek, bütünleştirebilmek ve bu sayede etkili kararlar alabilmek konusunda da destekleyecektir diye düşünüyorum. Kendimize güvenimizin tam olacağı bir gündeyiz aynı zamanda. Akşam saat 19.30 sularına geldiğim zamansa ayın Şiron'la stresli etkileşimini görmekteyim. Şiron Koç burcunda arkadaşlar. Dolayısıyla hani yaralandığımız, yara aldığımız, şifaya ihtiyaç duyduğumuz konuları aslında ifade ediyor. Burada Ay Yengeç burcunda olduğu için duygusal yaralanmaların biraz daha ağır planda önümüze gelmesini bekleyebiliriz. Burada hani karşılıklı inatlaşmalar ya da hani ne bileyim o dürüstlüğü karşımızdan göremediğimiz için karşımızdakilerle atışmalar, tartışmalar biraz daha böyle hararetli bir şekilde ortaya çıkabilir. Bu da duygusal anlamda bizleri yıpratabilir. Özellikle salı günü akşam saatlerinde nispeten hani ağzımızdan çıkanı kulağımızın duyması gereken, aşırı bencilce hareket etmememiz gereken ya da yanlış anlaşılmalara müsait bir süre zarfı içerisinde olduğumuzu unutmayalım arkadaşlar. Salı günü kısaca bu şekilde, umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.